TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Youssef En-Nesyri, Türk futbol tarihinin en pahalı transferi olacak. Faslı oyuncu yıllık 4 milyon eurodan 4 yıllık sözleşme imzalayacak. Uzun süren görüşmeler neticesinde mutlu sonla biten transfer duyuruldu. Mourinho'nun imza attığı günden bu yana listenin en başına yazdığı ve kadroya katılmasını çok istediği oyuncu 4 yıl boyunca Fenerbahçe forması giyecek. En-Nesyri'ye her yıl için Kanarya'nın kasasından 4 milyon euro ödenecek. En-Nesyri'nin transferi sadece Türkiye'de değil Avrupa ve dünya futbol basınında da geniş yer bulurken, bu imza Türk futbol tarihine de geçecek. Fenerbahçe'nin Sevilla ile 20 milyon euroya anlaştığı ifade edilirken oyuncunun forma giyeceği her sezon içinde 20 golü geçmesi halinde artı 1 milyon euro daha kulübüne bonus ödenecek. Türk futbol tarihinin şu ana kadarki en fazla bonservis ödenen oyuncusu Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazandıktan sonra 17 milyon euroya kadrosuna kattığı Mario Jardel'di. En-Nesyri tam 24 yıl sonra bu rekoru kırmış olacak. Fenerbahçe Youssef En-Nesyri'nin transferi konusunda Sevilla ile görüşmelere başlandığını KP bildirdi. Fenerbahçe Youssef En, profesyonel futbolcu Youssef En-Nesyri'nin transferi konusunda, futbolcu ve kulübü Sevilla Football Club, S.A.D. ile görüşmelere başlanmıştır. Futbolcu sağlık kontrolünden geçmek ve transfer görüşmelerini ilerletmek üzere İstanbul'a gelecektir. Yatırımcılarımızın bilgisine sunarız. Fenerbahçe'nin yeni transferi Youssef En-Nesyri, resmi imzayı atmak için İstanbul'a doğru yola çıktı. Paylaşılan görüntülerde yıldız oyuncunun uçağa binmek için havaalanına geldiği görülüyor. Fenerbahçe'nin yeni transferinin bugün 15 sularında İstanbul'da olması bekleniyor. Faslı santrfor, geride kalan sezonda Sevilla ile 41 maça çıktı. 27 yaşındaki santrfor, 20 gol atıp 3 asist yaptı. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.